Ghost Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Feyzi ve bugün sizlerle yepyeni bir seriye, yani ne yepyenisi? Modsuz Survival'ın ikinci se- serisine başlıyoruz arkadaşlar. Modsuz Survival çok izlendiği için bu seriye devam ediyorum. Ve Minecraft baya bir ilgi duyuyor. Yani Minecraft baya bir ilgi duydu. Happy Wheels da ilgi, ilgi duyuyor. Size en iyi ilgi duyan serilerimizi söylersek Minecraft ve şey gelir arkadaşlar, Happy Wheels. Ve bundan başka izlenen seri yok ya. Arkadaşlar artık yeni mikrofonum var. Videosunu da attım. Eski mikrofonum da artık Ferit'in. Yani güle güle kullan Ferit. Araç. Abi ne araç? Ağaç. Allah vallahi düşüyordum çukura. Bir dakika arkadaşlar. Böyle. Hmm. When Tori True. Tamamdır. Keep inventory true'da çektik. Abi ben niye oturamam bu? Yangın ale, yangın ale. Keselim. Evet. Ağacımızda bu bölümlük ağaç keseriz büyük bir ihtimal. Çünkü ev yapmamız lazım. Yani ben evi de şey yaptan yapmak istemiyorum. Adı üstünde yani ben ismi survival. Evet, şunları da yaptık, tamam. Yani bu bölümlük bize şu ağacı da keselim, bu bölümlük yani evimizi yapmış bulunalım. Evet, şu ağacımızı da kestik. Evet, kırk sekiz tane oldu. Şuradan geçmemiz lazım. Abi barıştım herhalde, tamam.
Maret bize de bize. Abi acaba nereye kurabiliriz? Yani öbürkü gibi şuraya, öbür serideki gibi şuraya kursak iyi olur bence. Bayağı bir uzun harcayacağız gibi gözüküyor bana. Ya abi. İki. Abi kaç tane kullandık? bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane şuraya koyalım. on. kırk dört kalıncaya kadar yapacağız. kırk dört kalıncaya kadar da kırk üç kalıncaya kadar oldu. Tamamdır. Şimdi şunu da kırma, kıralım. Tamam. Şimdi otuz dört kalana kadar şöyle bir, iki, iki, hep otuz dört kalana kadar da şunlar lazım olmaz. Yani şunları şöyle dizsek olur. Şunları şöyle. Abi çok fazla dizdim. Abi çok fazla olmadı mı? Çok fazla oldu bence. Şunu kıralım. Şunun düzüne yapsak olur. Çünkü bir tane fazla dizmişim. Evet, diz.
Değil mi? Hadi ya ya.
Diz.
Hemen hadi ya ya.
Diz.
Nasıl bu?
Evet. Şöyle oldu. kırk sekiz, yirmi dört. Tamamdır. bir, iki, üç.
Şu silahları ver bakalım.
Şunları şöyle dizsek olur şimdiden. Koy ya buraları.
Oynayacağım. Ev mi yapıyorsun? Evet abi.
Şunları.
Bu sende dursun. Abi ben ortaya mı oturacağım?
Kan şurada dur. Evet arkadaşlar, şunları şöyle dizelim. Yani aşağı yukarı yetecek kadar kesmemişiz. Yani aşağı yukarı olacak kadar.
Abi şuraya T spawn spawn point'i de çekelim.
Sen kaç yaşındasın?
Evet, tavuklar da oldu. İyi. Evet abi, şu ağacı kestiğim zaman ortalama yeter herhalde. Baltamız kırılacak. <clears throat> Yavaş yavaş kırılmaya yüz tuttu. Yani odun Minecraft'ta baya bir lazım olan bir şey.
Anne işte. Kesmek istiyor. Başlayayım. Ben gördüm size de ne oldu ya?
Evet arkadaşlar, şöyle de bitirelim bu bölüm. Artık videomuzun yavaş yavaş sonuna gel gelmiş bulunalım.
Sen sen senin yerine de yapsana. Senin siyah nerede?
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam abi, tam.
Bunu oynayamıyorum. Ben oynayamıyorum. İstiyorsan
iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, beş bura on. Yani yirmi beş tane toplasak tam olarak yetiyor.
hangisini alacağım? Bana çıkarım.
Ben niye E'ye basıyorum? W'ye basacağım diye E'ye basıyordum.
Bunlar değil mi?
Yemek açısından sıklık çekmeyeceğiz. Evet, yumurta da var. Kaç? yirmi beş tane olması lazımdı, evet.
Benimle yapıyorum.
Bayağı bir yapmamız lazım.
Evet.
Yavaş yavaş on dakikada yaklaşıyoruz. Evet, kes onları. Abi bu video niye bu kadar yavaş geçti? Bilmiyorum ama ev yaptığımız için olmuştur kesin.
Oynuyorum arabalar.
Diğer videolarda o kadar jenerik olacağız ki. Bekleyin bizi, bekleyin. Abi benim koyun bulmam lazım. Neredesin be koyun? Neredesin be koyun?
Bak şimdi bak. Şöyle benim diyor. Bak benim bak.
Nasıl yaptım? Büyükçe. Doğru olmaz.
Evimizde dağ da var. İyi bir şey. Yani iyi bir yerde ol yerdeyiz diyebilirim yani. Yani kötü bir yerdeyiz denmez buna. Sesini yanlış. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.